Sen ne yapacaksın şimdi?
Şimdi ben ne yapacağım? Hep sağlıktan yanayız. Sağlık çok önemli. Sağlıklı yaşamak çok önemli. Şunun üzerine alalım istersen, sonra toparlayıveririz.
Dur ben onu şuraya. Heh.
Dolayısıyla hepimiz çok fazla tuz kullanıyoruz. Tuzlu şeyleri, şekerli şeyleri seviyoruz. Tuzdan nasıl kurtulabilirsiniz? Yemeklerinizde tuzu daha az nasıl kullanabilirsinizin püf noktasını vereceğim şimdi.
Güzel. Tuz kullanımı normalde olması gereken 6 miligram. Yani şöyle çay kaşığının ucuyla. Tam biz ne kadar kullanıyoruz?
Çok kullanıyoruz.
18 miligram. Yani o çay kaşığı tepeleme 2 kere doluyor. Sonra niye şişkinim? Niye vücudum su tutuyor? Bu ağrıların sebebi ne? Ağrı demişken Profesör Doktor Cihan Aksoy'a bağlanacağız biraz sonra. Huzursuz bacak sendromu duydunuz mu hiç? Muhtemelen duymuşsunuzdur.
Aa, duyduk, evet.
Yaşayanlar için çok fena. Durduramıyorsunuz kendinizi. O bacaklar durmuyor. Peki neden? Hanımefendi ya da beyefendi son derece rahatsız oluyor. Yanınızda kişiyi uyutmuyorsunuz. Sizde bir telaş belki. Peki neden böyle bir şey var? Vücut neye tepki veriyor? Bunu da birazdan konuşacağız. Şu an anlatılan da çok önemli. Tuzu azaltmak için bir baharat çeşnisi yapıyor Meltem Açıkel bize.
Evet, şimdi hazır çeşniler satılıyor biliyor musunuz? Adını söylemek istemiyorum markaya girecek diye.
Evet, evet.
Paketlerin içinde yemeği lezzetlendirmek için kullanılan lezzet arttırıcı. İçinde kimyasallar olduğunu düşündüğüm için çok tercih etmiyorum. Çünkü ben bunun çok daha şahanesini, çok daha lezzetlisini evimde yapabilme şansım var. Nedir? Yine pazardan faydalanıyorum. Dereotu, maydanoz, ne seviyorsanız reyhan. Kırmızı biberden hiç vazgeçemiyorum. Hem metabolizmayı hızlandırıyor hem yağ yaktığı söyleniyor.
Bunda neler var şimdi? Bir gösterir misin bana?
Şimdi hemen söylüyorum. Maydanozum var, dereotum var, taze nanem var. Kırmızı biberler koydum. Adaçayı inanılmaz bir lezzet katıyor.
Allah Allah.
Yemeklerinizde hiç denediniz mi bilmiyorum ama eser miktarda tabağa ya da tencereye denk gelen çok güzel bir lezzet katıyor.
Yani yeterince. Ha. Ben hiç denemedim ya. Hiç aklıma gelmedi yani.
Bak dene, aa, çok çok.
Deneyeyim.
Sen dener misin Füsun abla?
Enteresan.
Ben çok severim.
O biliyordur canım, o mutfak üstadı da.
O bilmez olur mu, değil mi?
Tabii. Ama bize lazım zaten. Yenilere lazım.
Şimdi bütün bunları koydum. Biraz da biberiye ilave ettim ama sizin sevdiğiniz baharat ya da yeşillik her neyse hepsini ilave edebilirsiniz içine.
Neyse. Bu bile çok güzel göründü ya.
Evet, şimdi bunun üstüne şöyle, ya ama şimdi bak çeşnili tuz yapıyorum.
Değil mi? Hani biz tuz kullanmayacaktık.
Kalın turşuluk tuz.
Ama bunun içinde hepsi var şimdi. Ha.
Şimdi bunu fırına atacağız Zahideciğim.
Aa.
Bunu kısık, yani 80-90 derecede, 200 derecede pişiriyoruz ya bir takım şey.
Ha.
Kurutacağız. İçindeki yeşillikler ve sebzeler kuruyacak. Kuruduktan sonra da biz bunu ufalayacağız.
Bak ne kadar güzel bir şey oldu.
Tabii.
Kendi çeşnimizi kendimiz yapacağız.
Kendi çeşnimizi kendimiz yaptık. Sonrasında içine kimyon ilave etmek istersen, başka bir şey ilave etmek istersen ilave edip bir kavanoza koyuyorsun. Yemek yaparken bundan ne kadar kullanıyorsan normalde tuzu, Bir kaşık bunda daha az kullanıyorsun çünkü.
Bunda daha az kullanırım muhtemelen. Çünkü çeşniyle beraber daha fazla hissettirecek bize.
Tabii. İşte o şeylerin içine güzel böyle sıkılan yeni tip tuzluklar, karabiberlikler var.
Ha.
Onların içine doldurun.
Elektrikli ya da pilli döndürüveriyor.
Tabii.
Ha.
Şimdi onda sadece tuz olduğu zaman sadece tuz boşaltıyor. Ama içinde birçok çeşni olduğu zaman ne bileyim kırmızı biberinden maydanozuna, dereotuna hem daha lezzetli bir şey yemiş oluyorsun hem bütün bu çeşniler ve baharatlar tuzun lezzetini tabii arttırıyor.
Arttırıyor. Yemeğin de lezzetini arttırıyor.
Yemeğin de lezzetini arttırıyor. Dolayısıyla tuzu daha az kullanmış oluyorsun ve çok daha lezzetli yemek tüketmiş oluyorsun.
Ha. Ha, çok hoşuma gitti bu iş. O zaman bunu da fırına gönderiyorum ben.
Bunu da fırına atalım. Hadi onu da fırına atalım.
Tamam. Senin yemeğe fırına yer kalmayacak yalnız.
Fırın şu anda nemli olduğu için onu kurutmaz.
Meşgul.
Fırının işi bitsin.
Tamam,
Çünkü
Ha,
kuruduktan sonra evet.
içindeki su, nem var
doğru. Doğru, doğru,
Tabii nem var içinde.
fırınımızda.
doğru.
Orada
Sonra.
Sonra atalım.
dursun daha sonra.
Tamam. Tamam. Peki.
Şunlar da ziyan olmasın, doğruyu vereyim.
Ay evet, at at. Ha.
Gelelim kolay böreğe. Şimdi ben...
Bunun sapları da kalacak mı?
Yok yok.
Onu sonra alacağız.
Çıkartırız, alırız. Alırım hatta şimdi.
Ha.
Bu hazır.
Vay, ne kadar oldu daha program başlayalı?
Ay bunu da atayım, kullanırsınız.
Kaç tane yemek yaptık, kaç tane pratik bilgi verdik. Bitti mi? Bitmedi. Hiç merak etmeyin. Birazdan doğal sirke yapacağız Erkan Şamcı'yla. Turşuyla halı temizliği nasıl oluyor? Kendi deterjanımızı kendimiz yapacağız. Çamaşır suyu yumuşatıcısı yapacağız. Doğal oda spreyi yapacağız. Ahşap deri temizliğiyle ilgili de çok şey konuşacağız birazdan.